Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 30. bölüm fragman için ne zaman soruları ile sizlerin karşınızdayım. Videomuzu atlamadan sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. 30. bölüm fragman arkadaşlar her zamanki gibi çarşamba günü akşam gelecek arkadaşlar. Neden sorarsanız arkadaşlar, bildiğiniz gibi 29. bölüm fragman 3 yani yasaklandı, olmayacak, yayınlanmayacak yapım tarafından arkadaşlar. Her zamanki gibi iki fragmanla sezon finaline kadar ilerleyeceğiz arkadaşlar. Yani 29. bölüm fragman 3 sonuncu fragmanıydı arkadaşlar. Şimdiye kadar 3 fragmanla geldiyse arkadaşlar, şimdiden sonra arkadaşlar 30. bölüm fragman 2 çarşamba günü akşam yayında olacak. Bu bilgileri sizlere aktardım. Sizler de kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz.
Dizi Haberleri.